Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Öyle adamlar vardır ki Allah'ın razı olduğu, sevdiği, beğendiği öyle adamlar vardır ki ne bir ticaret ne de bir alışveriş Allah'ı zikretmekten onları alıkoymaz. Allahu Teala beğendiği, razı olduğu adamlardan, kullardan bahsediyor. Ne bir ticaret ne de bir alışveriş kendilerini Allah'ın zikrinden alıkoymayanlar. Tabi zikir iki çeşittir. Zikir ya dil iledir yahut kalp iledir. Dil ile zikir bahsetmek, anmak, kalple zikir hatırlamaktır. Yani onlar ticaret esnasında veyahut da alışveriş esnasında bile Allah'ı zikretmekten vazgeçmezler. Kalben Allah'ı hatırlarlar, ticaretlerine ve alışverişlerine sırf dünyalık bir şey elde etmek için haram hile karıştırmazlar. Dilleriyle de Allah'ı zikrederler, Allah'ı hatırlarlar, hatırlatırlar. Sahabeden tabii ki bu ayet özelde bahsediyor. Genelde onlara benzemeye çalışan bütün insanlardan. Çünkü sahabe hepsi ticaretle, alışverişle meşgul oldukları halde hiçbir zaman ticaretleri veyahut da alışverişleri kendilerini Allah'tan gafil bırakmadı. Onlar her halde Allah'ı sürekli zikreden, Allah'ı hatırlayan ve hatırlatan insanlardandı. Ve ikâmis salati, namaz kılmaktan da hiçbir ticaret kendilerini alıkoymaz. Namaz vakti girdiği zaman onlar Allah'ın zikrine koşarlar, namaza koşarlar. Ve itâiz zekati, zekatı vermekten de hiçbir ticaret, hiçbir alışveriş kendilerini alıkoymaz. Neden? Çünkü onlar yehâfûne yevmen tetekallabu fîhil kulûbu vel ebsâr, kalplerin ve gözlerin değişeceği, kalplerin ve gözlerin kamaşacağı öyle bir günden, yani ahiret gününden korkarlar. Onlar ahireti bildikleri için hiçbir zaman dünyayı ahirete tercih etmezler. Hiçbir zaman dünyayı, alışverişi, ticareti, kazancı, menfaati Allah'ın vereceği mükafata tercih etmezler. Onlar evvela Allah'ın rızasını gaye edinirler. Hiçbir ticaretin ve hiçbir alışverişin kendilerini Allah'ı zikretmek, namazı kılmak ve zekatı vermekten alıkoymadığını Allahu Teala bildiriyor ve onlardan razı olduğunu söylüyor. Nasıl? لِيَجْزِيَهُمُ اللّٰهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا. Yaptıklarına karşılık Allahu Teala en güzel şekilde onlara mükafat verecek. Ve yezîdehum min fadli, ve lütfundan onlara fazlasını da verecek. Hem yaptıkları amellerin karşılığını Allahu Teala büsbütün ödeyecek, fazlasıyla verecek, tam verecek, hem de fazlasını lütfundan verecek. Hani insan sabahtan akşama kadar çalışır, ya hakkını eksik alır veyahut hiç almaz. O çalıştığı da boşa gider.
Ama Allahu Teala yaptıklarının karşılığını onlara vereceği gibi yaptıklarından fazlasını da verecek. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Bütün insanlar cennete, yani cennete girecek insanlar cennete ancak Allah'ın rahmetiyle girer. Ama cennetteki makamları, dereceleri ve orada kavuştukları nimetler, lezzetler, onlar ise dünyada yaptıkları amellere karşılıktır. Tabii ki Allahu Teala insanoğlunun yaptığı şeylerin karşılığını vermek zorunda gibi bir şey söz konusu değildir. Allahu Teala deseydi ki dünyada yaptığınız bütün ibadetler sadece dünyada verdiğim nimetlerin karşılığıydı. Artık bugün size hiçbir mükafat, hiçbir ödül yok. Sizi tekrar toprağa çevireceğim. Yine kimse ona karşı gelemez, yine kimse ona itiraz edemez. Çünkü hepimiz onun mülküyüz, onun hükümleri karşısında boyun bükmüşüz. Ama Allahu Teala lütfundan, kereminden veriyor. Dünyada yapılan ibadetlere karşılık Allahu Teala imana karşılık kulunu affedecek, cennetine koyacak ve cennetinde ebedi olarak yaşatacak. Ve bir de lütfundan fazla fazla verecek. Yani cennete giren insan şöyle diyecek. Kısacık bir ömrün bu kadar büyük bir mükafatı, bu kadar büyük bir semeresi. Sonra Allahu Teala'ya şükredecek. Sonsuz şükürler edecek ve diyecek ki keşke dünyada daha çok şükretseydim, daha çok ibadet etseydim. Şu azıcık kulluğumuza karşılık Allahu Teala bize ne kadar da çok mükafatlar, ne kadar da çok ihsanlarda bulundu. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Allahu Teala kullarına rızkını hesapsız verir. Yani Allahu Teala kullarına verdiği zaman verdiklerini hesap etmez. Öyle bol verir. İnsanoğlu birine bir şey vereceği zaman hep azalır korkusuyla azaltmaya çalışır. Gönlüne önce güzel şeyler gelse de daha sonra nefsi devreye girer, şeytan devreye girer, başkaları devreye girer. Der ki bu kadar da çok verme, sonra sen fakir kalırsın, sonra senin malın azalır, sonra sen muhtaç hale düşersin diye bu vesveselerle sürekli yapmak istediği hayırdan daha da onu düşürmek için vazgeçebilir. Ama Allahu Teala verdiği zaman Allahu Teala'nın mülkü sınırsızdır. O hesapsız verir. Öyle çok verir ki cennette kullarına diyecek, ey kullarım yeter mi? Kullar diyecek ki Rabbimiz yeter. Onlar yeter dedikçe Allahu Teala daha güzelini, daha fazlasını verecek. İşte bu Allahu Teala'nın kullarına lütfu ve ikramıdır.
Allahu Teala bütün insanlara cehennemi gösterecek. Bir ayeti kerimede ona uğramayacak kimse yoktur buyuruyor. Tabi cehennemi görmek çok kötü bir şey. Onun dehşetini görmek, o azabı, o gazabı görmek insanı perişan ediyor. Bu ayet indiği zaman sahabede hüngür hüngür ağlayıp Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittiler. Ya Resulallah, biz ne yaparsak yapalım yine de illaki cehenneme uğrayacak mıyız? Yani nasıl kulluk edersek edelim yine de cehenneme uğrayacak mıyız diye sordukları zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evet, cehenneme uğramayacak kimse yoktur. Herkes cehennemi görecektir ama Allahu Teala mümini oradan kurtaracak. Yani mümin cehennemi görecek ama oraya girmeyecek. Kafir ise onu gördüğü zaman oraya girecek. Kafir diyecek ki ya leyteni kuntu turaba, keşke toprak olaydım da hiç azap görmeseydim, cehenneme girmeseydim diyecek. Ama mümin de cehennemi görecek. Onun cehennemi görmesinin bir hikmeti de cehennemi, kendisini cehennemden kurtaran Allahu Teala'ya daha çok hamd edecek. O cehennemi gördükten sonra cennetlik nimetlere ve lezzetlere kavuştuğu zaman cennetin tadını daha çok hissedecek, cennetten daha çok lezzet alacak. Çünkü Allahu Teala'nın kendisini nasıl bir beladan, nasıl bir azaptan kurtardığını fark edecek. Tabi tam tersi de olacak. Bütün insanlar cenneti de görecek. Yani kafirler dahi cenneti görecek. Araf suresinde cehennem ehli cennet ehline seslenecek. İşte yediğiniz içtiklerinizden, şu güzel şeylerden bize de biraz gönderseniz. Onlar da diyecek ki Allahu Teala bunları size haram kıldı. Yani cehennem ehli de cenneti görecek. Neden onlar cenneti görecek? Ne büyük bir devlet, ne büyük bir saltanat, ne büyük nimetler kaybettiklerinin farkına varsın da azapları katlansın diye. Onlar da o büyük nimetlerden mahrum kalınca zaten bu nimetlerden mahrum kalmanın kendilerine verdiği o azap, o cehennemin azabından belki de daha fazla olacak. Ve onlar da diyecek ki eyvah, yazıklar olsun bize. Meğer biz üç günlük dünya için ne büyük bir saltanatı kaybetmişiz. Cennet ehli de diyecek ki üç günlük şu küçücük kısacık dünya hayatı karşılığında ne büyük bir saltanata nail olmuşuz. Bütün bunlar Allah'ın bizlere olan lütfu, ihsanı ve keremiyledir. Rabbim bizleri lütuflarından, ihsanlarından, keremlerinden mahrum eylemesin. Rabbim bizleri cennetlik ameller işleyen, iman üzere yaşayan, iman üzere ölen kullarından eylesin.